Gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Önlüklerimizi giyelim.
Önlüklerinizi giyin.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz hocam.
Transformatörler elektrik gerilimini düşürüp yükseltmemizi sağlayan elektrik makinalarıdır. Yapısında iki adet bobinimiz, nüvemiz ve makaramız bulunmaktadır. Transformatörümüzü sardıktan sonra kontrollerimizi yapmamız gerekiyor. Eğer giriş bobinimizde, ölçü aletimizde ölçtüğümüzde direnç gösterirse herhangi bir sorun yoktur.
Bu görmüş olduğunuz makaranın programlamasını burada bilgisayarımızda 3D yazı programlarında yapıyoruz. Şöyle göstermem gerekirse burada hazır bir projemiz var. Bunu flash belleğe atıp 3D yazıcıya gönderiyoruz. Orada ise 3D yazıcımız basıyor. Burada öğretmenlerimizle beraber tasarladığımız makara.
Okulumuzda bulunan 3 boyutlu yazıcı sayesinde trafo sarım makinesini bilgisayarda önce çizimini tasarladıktan sonra 3 boyutlu yazıcı içerisinde baskımızı alıyoruz.
Trafomuzun makara kısmını burada 3 boyutlu yazıcımızda ürettikten sonra sarım aşamasına geçiyoruz.
Ben bir elektrik sınıfından Beytullah Kır. Bugün trafo makinemizi anlatacağım. Trafo makinemizde 3 tane buton bulunuyor. Motor 1, motor 2 çalıştırmak için güç düğmelerimiz bulunuyor. Burada hız ayarlarımız bulunuyor. Bu makinenin gövdesini 3D yazıcı teknolojisi kullanarak ürettik. Üzerinde bulunan LCD ekranda ise motorların hızını ve tur sayısını gösteriyoruz. Öğrenebiliyoruz kaç tur yaptığımızı. Bu şalterden ise motorumuzu geriye sarabiliyoruz. Sonra vereceği enerjiyi hesaplıyoruz kaç tura denk geliyorsa ona göre hesaplamamızı yapıp tur sayısına bakarak durduruyoruz makinemizi kaç tur olduysa. Sardığımız tura bağlı. Bir saate de yapar çok uzun sürersek yarım saate de 10 dakikaya da sardığımız tur sayısına bağlı.
Olcay Uludeveli, Nilüfer Hatun Mesleki Eğitim, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi elektrik öğretmeniyim. Bu geliştirilen otomatik trafo sarım makinesi okulumuza yürütülen trafo dersinde öğretim amaçlı kullanılmaktadır. Bu uygulamada uygulamanın mesleki eğitim alanında önemli bir katkı sağlamaktadır.
İsmim Sinan Köseoğlu, Nilüfer Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde elektrik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Trafo makinesini biz daha önce elle sarım olarak yapıyorduk. Bu düzensiz sarımlara sebep oluyordu ve uzun süreç alıyordu. Daha sonrasında nasıl yapabiliriz, bunun otomatiği nasıl hale getirebiliriz diye düşündüğümüzde 3D yazıcımız ile beraber parçaları bastık ve kodlamasını yaptıktan sonra Yerleştirmesini gerçekleştirdik. Burada bizim ileri ve geri hareket ettirerekten bobinimizi makara üzerine düzenli bir biçimde sarılmasını sağlamaktayız. Şuradaki bulunan switch sayesinde makara üzerine bobin telini kaç tur sardığımızı ekran üzerinden görebiliyoruz. Bu sayede mesela 900 tur saracaksak takip edip 900 tura geldiğinde durdurup buradan makaramızı alıp en son nüve saçlarımızı da birleştirdikten sonra trafomuzu ölçümlerini test yapıp sonuca ulaştırıyoruz.
Evet, trafomuz makinemiz bitmiştir. Kontrol etmesi için arkadaşımıza veriyoruz.
İsmim Bilal Yağcı. Şimdi trafo ölçeceğiz. İlkten ölçüyoruz. Sonra buna geçeceğiz.
Devam edelim. Sarım sayısında yanlışlık yaptığımızda makineyi durduruyoruz. Burada şalterimiz sayesinde makaranın ters dönmesini sağlayıp bobinimizi tekrardan geri sarabiliyoruz.
Bu çalışma uygulamalı mesleki eğitim alanında önemli bir katkı sağlamaktadır. Yaptığımız bu projede kullanılan malzemeler genellikle geri dönüşüm malzemelerden kullanılmıştır. İşte bilgisayarın güç kaynağından, bu kutular, daha önce kullanılan projelerden kalan kutular, bazı geometrik şekiller, cisimler ve depomuzda bulunan bazı malzemeler toparlanarak bu projeyi bu şekilde meydana getirdik. Elimizde olmayan, ihtiyaç olan parçaları da 3 boyutlu yazıcıda basımı gerçekleştirilerek bu proje tasarlanmıştır.
Merhaba, ben Osmaneli Nilüfer Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Fatoş Karaca Beler. Okulumuzun elektrik alanı bölümündeki öğretmenlerimiz, proje danışman öğretmenlerimiz ve öğrencilerimizle birlikte güzel bir çalışma ortaya koydular. Bu projedeki amaç trafo sarma makinesi. Amaç daha önce elle sarılarak çok muntazam olmamakla birlikte bir emek ve zaman kaybına mal olan bir durumu ortadan kaldırıp hem zaman kazanmak hem de daha muntazam kullanılırlığını sağlayıcı bir makina, düzenek, evet, teşekkür ederim, düzenek ortaya çıkardılar. Burada da görmüş olduğunuz gibi şu elimdeki gayet düzensiz bir görüntü ve şurada hazır üretmiş oldukları makinamızdaki makaramız da gayet muntazam kullanıma hazır vaziyette bir duruma geldi.
Ben şuna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Son zamanlarda günümüzde sosyal medyada önümüze düşen görüntüler, gençlerin görüntüleri, akran zorbalığı görüntülerini gördükçe öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin yönlendirmesi doğrultusunda maarif modeli kapsamında da özellikle bu tip teknolojiye, bilime dayalı çalışmaları, ürünleri ortaya koymaları ve üretime dayalı çalışmalarla haşır neşir olmaları bizi gururlandırıyor ve onurlandırıyor. Bu vesileyle ben bu etkili ve güzel projede emek gösteren kıymetli öğrencilerimize ve özellikle koordinatör öğretmenlerime özellikle çok teşekkürlerimi sunuyorum. Burada aslında emeğin ürünü var. Hocalarımın ve öğretmenlerimin ürünleri. Burada aslında işbirliğinin bir ürünü var. Burada bir çalışmanın, bir zamanın iyi değerlendirilmesinin ürünü var. Osmaneli Meslek Lisesi olarak biz bu tip çalışmalarda daha çok yer alalım, daha çok ürünler çıkartalım. Gençlerimize, bizim okulumuzun dışında diğer gençlere, diğer okullardaki öğrencilerimize örnek teşkil edelim istiyoruz. Bu çalışmalarımızın artarak devamının gelmesini istiyoruz. Okul olarak biz teknolojik çalışmalara, teorikte öğrendiklerinin uygulamaya dökülmesinde ve üretilmesinde öğrencilerimizin aktif rol almasını önemsiyoruz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da bu tip çalışmalara sıkça yer vereceğimizi belirtmek istiyorum.